Merhaba.
Merhabalar.
İkinci bölümle sizlerleyiz.
Öncelikle şuna değinmek <laughs> istiyorum. Gamze demiş ki bana ne kadar paspal çıkmışsın tweetle falan. Halka küpelerimi görüp utanabilir misin lütfen kendinden? Bana dedin ki hasta ve allıklı görünüyor olabilirsin. Hasta ve allıksız görünüyorum. Bugün de biraz ruj süreyim dedim. Umarım rujlu görünüyorumdur. Bir de şey var. İnsanlar seni çok ciddi bulmuşlar. Sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Beni ciddi bulan dostlarıma sesleniyorum. Teşekkür ederim.
Eğlenmiyor gibi görünüyor. Ama senin eğleniyor halin onlar bilmiyorlar.
Böyle yakın zamanda bir anımız var Merve ile.
Evet.
Merve, anlatmak ister misin?
Ben anlatmak istemem, sen anlat.
Ben de istemem.
<laughs> Tamam.
Teşekkür ederim. Bir gün diskoteye gittik. Kısmen eğlenirken,
<laughs> Neden kısmen? Ben böyle eğleniyorum demiştin.
yani tamamen eğleniyor muyduk?
Ben eğleniyordum.
Biz eğleniyorduk ama kısmen eğleniyorduk.
Benim için
Gecenin ilerleyen saatlerinde şöyle bir olay yaşadık.
benim şöyle bir özelliğim var. Genelde kızlarla dans eder, kesişir. Kızın birisi karşıda dans ediyoruz. Sonrasında yanımıza geldi.
Sana ne sordu benimle ilgili?
Bu arkadaş neden eğlenmiyor dedi.
Aynı soruyu bana da yöneltti.
Sen neden eğlenmiyorsun dedi.
Ben de dedim ki ben böyle eğleniyorum. <laughs> Böyle oldu. Aslında ciddi görüntümün altında çok eğlenceli, renkli bir kişiliğim var.
Şu an en renkli hali zaten.
Evet.
Normalde çok daha renksiz, <laughs> çok belli etmez eğlendiğini. Herkesten nefret ediyor gibi görünür. Hiçbir şeyden keyif almıyor gibi görünür. Genellikle almaz ama aldığı zaman da belli etmez yani.
Beni bana anlattın resmen.
O yüzden tanır mı Ramazan'ı duygusuz ve eğlenmiyor gibi gören insanlar?
Evet.
Modu da bu, ses tonu da, enerjisi de.
Sürekli Nuri Bilge Ceylan filminden çıkmış bir adam gibi yaşıyor. Sabah kalkıyorum. Tatsız, tuzsuz.
Aslında tatsız değil, susuz da değil. <laughs> Gayet aslında mutlusun, espriler saçıyorsun.
Tabii ki beğenmeyenler kadar <laughs>
<laughs> Bir Gamze utanır mı dedik. Sana hakkımı helal etmiyorum. Allah'ım asla belli olmamış.
Şunu orada biz bence başardık. Allığın görünmeden de allıklı olduğun algısını insanlara verdik.
Asla beni tatmin etmiyor şu anda. Yani hem sesim kötü o zaman. Çok şükür iyileştim. Herkese çok teşekkür ediyorum. Geçmiş olsun dilekleriniz için.
Kimse geçmiş olsun demedi ama Merve çok ince bir insan olduğu için bunu teşekkür ederek karşıladı yine.
Yazıklar olsun.
Ama ben hiç eğlenmezdim ya. Çocukluğumda da böyle eğlenmiyor gibi gözükürdüm. Çok severek yaptığım şeyler vardı. İzlediğim diziler vardı.
Ya yapı meselesi. Aynen.
İçimden gülerdim. Mesela çocukken ben Ruhsar'ı çok izlerdim. Çok gülerdim. Ruhsar'a bayılırdım.
Ruhsar biliyorsun benim en favori ikinci dizim.
Evet, geçtiğimiz bölümde de bunu belirtmiştin. Orada değinememişiz Ruhsar'a.
Ruhsarcı bendedir. Evet.
Ben yine yer vermek istedim.
Hande Ataizi'ydi değil mi?
Evet, ben de.
Çok severim, bayılırım. Yani güzel kadın bir. İkincisi çok güzel kadın.
Ve Ruhsar'ı ay <laughs> nasıl naif orada böyle dönüyor, ölüyor falan bir şeyler yapıyor.
Üçüncüsü de çok güzel bir kadın. Evet. Ölmesine rağmen çok beğenmiştik biz Ruhsar'ı.
<laughs> Aynen. Ben şeyden çok korkardım biliyor musun? Jeneriğinden. Bir şey yapıyorlar ya, kocası, kaynanası falan filan gidiyor.
Gömüyorlar.
Çek koyuyor işte <laughs> diye böyle şey çiçeği çekiveriyor falan. Ruhsar'a geri dönünce. Ben küçükken Mr. Spock vardı ya, Türk versiyonu Turist Ömer.
Turist onu.
En korktuğum ikinci diziydi. Birincisi Türk yapımı Şeytan. İkincisi Turist Ömer.
Ömer.
Oradaki o Mr. Spock'lardan çok korkardım. Böyle gece yatarken falan televizyonun arkasından çıkacaklar diye ödüm kopardı. Ve yıllarca bunun travmasını yaşadım. Paylaşmak istedim.
Korkulacak bir şey. Televizyonun arkasından sivri kulaklı insanların çıkması.
Öyle mi?
Korkutucu tabii.
Kim bu düşünceyi benim aklıma soktu ki?
Çocukken içinde bulunduğumuz birçok hezeyan buna sebep olmuş olabilir.
Olabilir.
Çocuksun çünkü aklın biraz az.
O filmi Allah. Yıllarca.
Genel olarak çocukların aklı biraz az çalışıyor.
<laughs> Neyse Ruhsar, Hande Ataizi. Şey hatırlıyor musun? Gönül abla mıydı? Şennur abla mıydı? Bir şey abla.
Nimet abla mıydı? Ha, Nimet abla pardon, büfeciydi. <laughs> Piyangocuydu Nimet abla.
Ne ablaydı o?
Mehveş abla.
Aa, bir şey abla vardı.
Mehveş? Yok, Mehveş annesiydi.
Hani insanlar öldüğü zaman işte geliveriyorlardı böyle kafasında balta falan. Aa, hoş geldiniz. Bakalım nereye gitmişsiniz? <laughs> Cennet mi cehennem mi? <laughs> Sevap pointiniz güzelmiş. Siz böyle.
Daha Windows 98'in yeni yeni Türkiye'ye gelip bilgisayarın yeni tanındığı dönemde. Dizide ahirette bilgisayarla yerleştirmelerin yapıldığını görüyorsun.
<laughs>
Bilgisayarı da ilk defa görüyorsun. Şeyi düşünüyor insan.
Evet. Tüplü bilgisayar.
Acaba gerçekten de ölünce bilgisayarla mı yerleştiriyor işte sen cennete, sen cehenneme.
Çok iyi.
Şey gibi orada da böyle Araf'taydı o teyze. Yağmur yağmur.
Lobide.
Cennetle cehennemin lobisi ortak. Orada bekleme salonunda. Konuşurlardı işte aman yağmur yağsa da bir işte gitsem Cem Davran'ı görsem falan diye.
Bir gitsem kocamla fingir desem. <laughs>
<laughs> Finger deme yok tabii.
Fingir demek kötü bir şey mi? Bunu bana bir söyler misiniz yorumlar?
Neyse orada konuşurlardı işte yağmur yağsa da gitsem falan diye.
<laughs> Allah'ım ya.
Ben şey gibi düşünüyordum. Cehennem tarafı hep Adana gibi gelirdi bana.
Bunu bana sor. Ben Adana'da okudum.
Evet. Adana ile ilgili birçok anın hikaye vardır herhalde.
Çok var canım. Adana'ya gidip 17 kilo alışımı hiç hesaba katmıyorum şu an. Ondan daha sonra bahsederiz.
Lezzet turizmi mi?
Ben yemek yemeyen bir insandım Adana'ya gidene kadar. Et hiç yemeyen bir insandım.
Evet. Adana'ya vegan gidip
Sonra şırdansız, mumbarsız, yemeden duramayan, yatamayanlardan biri oldum. Çok severim o içli köfteler, o kebaplar Allah. Mübalağasız 17-18 kilo falan aldım.
Adana'da.
Öyle mezun oldum. Hakkını verdim yani Adana'nın gerçekten.
O sıcakta.
Tabii o sıcakta bir de.
Evet.
Gittin mi sen hiç Adana'ya?
Hayır, hiç Adana'ya gitmedim.
Gideriz artık, ben şey yaparım. Zaten klima yoksa asla yaşama şansın yok. Sıfır. Şimdi duşa giriyorsun mesela. Duştayken terleme diye bir şey olabilir mi ya? Diyoruz ay çok sıcak. İşte girdim çıktım ter. Hikaye abi. <laughs> Şuradan serinliyorsun, <laughs> şuradan terliyorsun. Kuru hiçbir yerin yok çıktığın andan itibaren.
Yani güneşe ateş etmelerini biraz haklı buluyorsun o zaman.
Çok haklı. Tabii tabii çok haklı yani.
Evet.
İnsanlar gerilmekte de haklı. Bu arada o kadar gergin değiller yani, o anlatılan gibi de değil yani Adana. Yani Bunu da belirteyim burada.
Dizilerde gördüğümüz Adana gerçek Adana değil mi diyorsun?
Bilmiyorum, dizilerini izlemedim çok kendisini yaşadığım için.
Bir ara meşhur diye bir yerli diziler işte Adanalı, Maraşlı, o İç Anadolu'ya komple çek Antepli.
Aynen. Şimdi her yerin hani sıkıntılı bir mahallesi vardır. Öyle değil mi?
Evet.
Buranın neresi?
Buranın Karşıyaka.
Karşıyaka bilmiyorum. Biz neredeyiz ya? İzmir'de miyiz?
Burasının neresi olduğunu söylemiyoruz ama burasının Karşıyaka'sı var.
Adana'nın da var tabii ki. Birden çok var belki. Yani hep oradaki işte haberler, olaylar, bilmem neler falan.
Evet.
Yani benim okuduğum yer gayet nezih diyeceğim de şimdi çarpılacağım. <laughs>
Adana övüyoruz.
Öveceğim tabii ya. Memleketim orası benim yani.
Wow. Güzel günlerdi diyor.
Fazla şey var. Bir sürü anı geliyor da aklıma. Bir, ben kayda giderken diplomamı unuttum. Bir gündü kayıt süresi. Nasıl kayıt oldum anlatmak istemiyorum şu anda. İki, abimle yer yön soruyoruz. Turuncu otobüse bineceksiniz dediler. Turuncu otobüs arıyoruz senin bardağın gibi. Yok abi, turuncu otobüs yok. Sorduk hani turuncu otobüse binmemiz gerekiyormuş, neredeymiş diye. Şimdi şurada dedi. <laughs> Bir baktık. Bembeyaz bir otobüs. Turuncu şeridi var.
Adana'da turuncu algısı bu şekilde demek.
<laughs> Adana sporluyuz bu arada. Demir sporları çok sevmeyi verdim sana.
Evet. Ben de Adana sporluyum artık. Umarım Adana Demir sporlu biri beni döner bıçağı.
Kaydı oldum bilmem ne falan filan. Sonra turuncu otobüse bindim. Okulun ilk günü derse gideceğim. Muavinler var. Ben muavini ilk Adana'da gördüm. Hem şoför var, kart basabiliyorsun. Hem de para toplayan başka bir insan var. Yani birçok opsiyon var ödeme yapabilmen için.
Hmm.
Çok gereksiz ve çok enteresan, bir o kadar da tatlı yani.
İstihdam yaratmışlar orada.
Yani sonrasında yasakladılar falan muavinler. Ama gizlice muavin falan giriyordu dolmuşa. Nasıl biliyor musun? Şey, yolcu gibi oturuyor böyle. İşte herkes yerleşince kalkıyor bir anda bozuk para.
Sahne deyince hemen muavine dönüşüyor.
<laughs> Aynen. Okulun ilk günü baktım bir adam elinde şey kolonya şey yapıyor. Para toplarken bize aynı zamanda kolonya veriyor falan. İşte arkadaşlar işte yeni yılınız hayırlı olsun, Allah zihin açıklığı versin falan diye. Muavin bize kolonya ile beraber en tatlı, en samimi duygularıyla başarılar diliyor.
Evet.
Nasıl tatlı bir şey ya, düşünebiliyor musun? Adanalıları şey dersiniz, gergin dersiniz yani. Alakası yok, çok severim.
Gerçek Adana bu değil.
Daha neler neler yani. Adana'ya özel bölüm yaparız sonra.
Geçtiğimiz günlerde bir haber vardı. Onu duymuşsundur. Adanalı doğumlu bir hanımefendi NASA seçmelerine katıldı.
Hı hı. Evet, duydum.
Astronot olarak bir Adanalı artık uzayda.
Evet. Ya.
Artık Adanalı olmayanlar düşünsün diyebilir miyiz? Adana'ya biz benzettik ama ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş.
Ha, ay Ruhsarcığım ölmemiş. Ruhsar deyince Hande Ataizi ne dedin sen? Ne dedin sen?
Evet.
Ça. Onlar niye kavga etmişlerdi? Bu arada Bili Sabah magazin sayfasında onlar neden kavga etmişlerdi?
Aslında evet.
İşte görüntüler.
Maskemi yırtıp Hakan Ural olarak dönüyorum.
Yani lütfen ben Seren Serengil olmayayım.
Allah kimseyi Seren Serengil yapmasın.
Hande Ataizi'nin o naifliği ve Hande Ataizi'ne yapılanlar, bir burun estetiği yaptırdı.
Ama o yıllar Türkiye çok vahşiydi. Biri burnunu yaptırdı diye 20 tane omzu kameralı adam böyle kadının peşine düşüp kadının tuvalet penceresinden kaçmaya mahkum bırakmışlardı.
Buradan da magazin gazetecilerini kınıyoruz.
Kınıyoruz kesinlikle. Bu nasıl bir baskıdır arkadaş ya?
Evet.
Bir salın yani insanları.
Bir daha bir yerini yaptırmamıştır Hande Ataizi.
Aynen.
Bu korkudan dolayı. Yine tuvalet penceresinden mi geçeceğim diyerek.
Ben de burnumu yaptıracağım bu arada.
Nasıl yaptıracaksın?
Biraz böyle kaldırtıp biraz da şeyini törpülettireceğim. Çünkü biliyorsun Karadeniz burnuna sahibim. İnşallah bir gün alnımdaki çizgileri doldurtabileceğim diye düşünüyorum. Öyle Ramazan. <laughs> Peki bir estetik yaptırmak istesen nereni yaptırırdın?
Yani bir estetik yaptırmak istesem artık burnumu yaptırmazdım. Hande Ataizi'den çok büyük ibret aldım ben. <laughs> Herhangi bir tuvalet penceresine sığacak fiziğim de yok.
Abi seni niye çeksin ki insanlar?
Artık ikinci YouTube videomuzu çekiyoruz. Ben de ünlü sayılırım. Yani Urla'ya gittim hafta sonu.
Evet.
Bir şey bekliyorum, tamam. Birileri gelsin, aa merhaba filan. Hani o ünlülük şeyine hemen kapıldım.
Urla'ya gittiğinde videomuz yayında mıydı?
Urla'ya gittiğimizde videomuz yayındaydı.
Olmamış olabilir çünkü.
İlk videomuzu yayınladık.
Evet.
Sonra ben Urla'ya gittim koşarak.
<laughs> İşte İmza gününe değil mi?
Madem <laughs> imza günü.
<laughs>
Aslında bekledim orada bir karşılama olur, ufak bir pankart olur diye.
E sen söyleşiye gitmemiş miydin zaten?
Olmadı. Yalan söyledim sana. Söyleşi değildi.
Ben de üzülmüştüm bensiz gittin diye.
Evet.
Sonuçta biz bir ekibiz.
İşte Urla'ya gittim. Böyle ünlü gibi girdim. Böyle havalı kürkler, mürkler falan.
Hı hı.
İndim işte Urla Havalimanı'na.
Aynen.
<laughs> Orada beklediğim ilgiyi göremedim açıkçası. Yağmur da yağıyordu. Pek insan yok sokakta. Tam istediğim Urla'ydı benim.
Hı hı.
Yani istediğim ortam daha doğrusu. Hani Urla bir pavyonmuş. Ben de o pavyonu kapatmışım gibi.
Sen hayatta pavyona mı gittin ya acaba?
Urla'ya gittim. Pavyona gittim aslında da çok pavyon denilemez oralara. İşte paviş daha çok böyle küçük pavyon.
Peki nasıl bir ortam var o pavişlerin?
Çok dertli insanların olduğu ama hiç kimsenin derdinden eser göremediği.
Ya tam benlik. Ben de bir gün pavyona gidebilir miyim acaba? Çok merak ediyorum o ortamı. Çünkü orada aileler için de ayrı yerler varmış yerler.
Aile yeri dedikleri yerlere daha çok dostlarla da bu bilgiyi pavyondan aldım.
Bilgiyi nereden aldın? İşte paviş falan değilmiş. Bayağı pavyon.
Ya pavyon da bizim buralarda çok o kültür olmadığı için biraz derme çatma oluyor.
Peki nasıl oldu mesela? Öyle arkadaşlarla oturuyordunuz. Hadi abi bugün de pavyona gidelim mi dediniz falan dediniz.
Peki bir anımı anlatayım o zaman. Bir pavyon anısı anlatayım. Arkadaşlarla bir gün bir eğlentiden sonra dedik ki pavyona gidelim. Pavyona gittik. Oturduk. Standart zaten hemen. Orada gördüğün ilgi alakayı Buckingham Sarayı'nda, Beyaz Saray'da, devlet başkanlarıyla falan gittiğin, oturduğun yerlerde göremezsin.
Hı hı. Anladım. Ya.
Kebapçı hürmeti çok bilinir ama pavyon hürmeti daha...
Yo sen Adana'ya git de ben. Önce beni pavyona götür ben ikisini de kıyaslayayım.
Tamam, bir gün pavyon videosu çekelim. <laughs> Merhaba arkadaşlar, pavyonda bir gün geçirdik. <laughs> Neyse bir gün pavyona gittik. Bir hürmetler, bir şeyler, masaları işte donattılar, geliyor onlar bunlar.
Evet. Evet.
Orada çalışan bazı dostlarımız var. <laughs> Onlar geldi. Dedik ki biz istemiyoruz. Gidin.
Değil mi? Bayanlar. <laughs>
Bayan değil kadın bu arada. <laughs> Hanımlara dedik ki istemiyoruz, gidin.
Onlar da gittiler. Çok detaya girmeyeceğim. Bazı dostlarım da vardı çünkü bu hikayenin içinde bana telif atabilirler. Sen bu hikayemizi niye ele güne anlatıyorsun? Halka açık alanda niye bunu zikrediyorsun? Bir de videoyu çekip niye kayıt altına alıyorsun diye şey olmasın sonra. Neyse, Urla'yı ben kapatmış gibiydim böyle yağmur, sokakta kimseler yok. Ünlüyüm ama kimse selam vermiyor. Onu bir şekilde sindirdim içime. Dedim bir gün tekrar ünlü olup geleceğim. Bu sefer daha çok ünlü olup geleceğim dedim. Döndüm Urla'dan. Kavak Yelleri Urla'da çekilmiş.
Kavak Yellerim aklına geldi gerçekten orada da.
Evet. Urla'ya dair kafamda kodlu olan tek şey Kavak Yelleri.
İzmir gibi hatırlıyorum, anımsıyorum hatta. Ama İstanbul bile desen inanırım.
Tabii.
Üniversite İstanbul'a gitmişler değil mi? Öyle bir şey hatırlıyorum.
Sezon açılınca İstanbul'a taşındılar. Öyle.
Mine gelmişti fingir fingir.
Evet.
Önce Deniz'le, Efe'yle olmamıştı o. Aslı önce Deniz'le sonra Efe'yle sonra.
Evet. Zaten o grupta birbiriyle olmayan yok.
Olmayan var abi.
Olmayan yok. Bütün kombinasyonlar denendi.
Aslı'yla Mine de olmadı ona bakar.
Kombinasyona. Ama şimdi Türkiye'nin o dönemki şartları bir lezbiyen ilişkiyi böyle Kanal D'den verecek kadar oturmamıştı. Bence o yüzden.
Evet, artı Efe ile Aslı da olmadı. 7 numaradaki performansını Kavak Yellerinde göremedim.
Evet, buradan Kavak Yellerinden özür dilerim.
Sana
Urla'dan döndüm. Ünlü gittim, ünsüz döndüm. Niyeyse Urla ünümü aldı yani benim. Siz neler yaptınız geçen hafta sonu?
hafta sonu mu?
Evet.
Çalıştık biz de işte. Sonra eve geldim. Temizlik yaptım. Sonra Elif adında bir arkadaşımı <laughs> onunla beraber dolabımı düzenledim.
Merhaba.
Ben Marie yöntemi diye bir şey varmış. Dolabındaki bütün kıyafetleri döküyorsun ortaya. Sonra teker teker ben bunu giyiyor muyum? Giyecek miyim? Satacağım mı? Atacağım mı? Tamir mi edeceğim? Giyecek miyim diye ayırıyorsun. Ve dolaba yerleştirirken de şöyle. Her şeyi asabiliyorsan asıyorsun. Teker teker asıyorsun. Öyle üst üste koymak diye bir şey yok. Rulo halinde yan yana koyuyorsun. Yani üstten baktığında her şeyi göreceksin. Yani buradaki amaç dolaba baktığında her şeyi görmen. Neyim var, neyim yok mu? Şu an dolabımda mesela hiçbir şey yok benim.
Kadınların zaten genelde giyecek hiçbir şey olmaz.
Böyle de cinsiyetçi bir yaklaşım görmedim yani.
Hayır, hayır. Hayır, hayır.
Sen git pavyonda...
Kesinlikle kabul etmiyorum.
Ne? Sen en son ne zaman alışveriş yaptın?
Dün.
Bana sor.
Sen ne zaman alışveriş yaptın?
Hatırlamıyorum. Bir ayı geçmiştir.
Evet.
Şimdi özür diler misin? Utanır mısın?
Özür dilerim. Aslında kadınların giyecek hep bir şeyleri var.
Satacak çok fazla şey ayıkladım. Onun fotoğraflarını çektim. Tripodunu kullandım, helal et.
Helal olsun.
Fotoğraflar çektim. Yanlışlıkla güzel kareler oluşturduğum için onları story attım.
Onları da Instagram'a attım.
Görmüşsündür.
Evet, gördüm.
Hiç ne bir gülen yüz, ne bir yüz, ne bir alev, hiçbir şeyini görmedik yani.
Evet. Ben genelde insanlara bir şey atmam.
Yazıklar olsun senin gibi arkadaşa. Ben de hep atarım arda arda. Bütün emojilere ne kadar varsa. Çünkü bu benim arkadaşlığımı kanıtlama yöntemlerimden bir tanesidir.
Evet.
O yüzden sen benim gözümde çok fake bir insansın.
Teşekkür ederim. Ben genelde Instagram'dan insanlara bir şey atmamayı tercih ediyorum.
Benim arkadaşım olmak istiyorsan atmak zorundasın.
Alev mi?
Yo, alkış da olur, konfeti de olur. Konfetiyi daha çok severim.
Konfeti iyi midir?
Yani alev çok klasik. Yani işte dolabımı topladım. Çamaşır suyunu içtim.
Hafta sonu bitti zaten. O kadar şeyden sonra daha hafta sonundan.
Bitti. Bitti ve hala işlerim bitmedi.
Evet. Bir hafta sonu daha mı gerekiyordu sana?
Bana 3 hafta sonu lazımdı ama bu konuyla alakalı şöyle bir dileğim var benim. Bizim neden 15 tatilimiz yok?
Çalışanlar olarak
Evet. Ben yarı yıl tatil istiyorum. 2 tane.
yani yıllık izin olur mu? Yıllık izin sanki 15 tatil gibi mi?
Hayır o yıllık izin yıllık izin abi. Onun dışında.
Yani bir de komple kapanalım 15 gün.
Tabii canım 15, 3 hafta mesela. Of, babalar gibi böyle yatıp yuvarlanacaksın 3 hafta.
Evet. Süper olur.
Çok iyi değil mi ya?
Yani kapitalistler bunu beğendi mi? Bence beğenmediler.
Zannetmiyorum.
Aynen. Kapitalist sistem arkadaşlar. Çalışırken 15 tatil diye bir şey olmaz.
Ağlayacağım şu anda. Yani bu böyle bir dileğim var benim gerçekten hayattan. Burada olur, olmaz. Efendime de söyleyeyim. Belki hiç olmaz. Belki ölür giderim yani bu dilekle böyle. Ama 15 tatil çok isterim yani şey yaparken, çalışırken. Çünkü hafta sonu dediğin bir gün abi zaten.
Peki ideal hafta sonu kaç gün olmalı? Hafta sonu.
Kesinlikle 3. Cumartesi, pazar tatil olmalı. Artı şimdi yorucu bir hafta ya. Çarşamba da ara tatil olmalı.
Hı hı. Hoş.
Pazartesi, salı çalıştın. Aa, çok yorgunum, eyvah ne yapacağım diyorsun.
Çarşamba tatil.
Çarşamba tatilsin baba. Sonra perşembe, cuma of ne yapacağım eyvah falan. Cumartesi, pazar yatış. Sonra çok iyi olmaz mı ya?
Mükemmel. Yani İdeal bir çalışma düzeni bence.
Harika. Tatiller yetmiyor.
Buradan yetkililere sesleniyoruz.
Buradan yetkililere sesleniyoruz.
Bir gün hafta sonu olmaz.
Olmaz.
Lütfen.
Neyse, halka küpelerim nasıl? Benim halka küpe kaybetme hastalığım var bu arada. Arkadaşım <laughs> Gamze ile beraber oluyor. Buradan halka küpe üreticilerine sesleniyorum. <laughs> Şu kulaktan düşmeyen bir şey yapın ya.
Kaybolmayan halka küpe istiyor. O zaman halka küpe bir tutku mu senin için? Öyle diyebilir miyiz?
Bu geçici bir heves diyebilirim. Yolunda, yolunu kay. Geçen videoda zart diye bitirdiğim için özür dilerim. Normalde o videonun bir 25 dakikalık daha uzantısı vardı.
Biz eğlendik, eğlendik, güldük, eğlendik, güldük, güldük.
Bol malzeme güldük işte falan. Sonra dedik ki hadi bitirdik bağlayalım. Kalktık izleyeceğiz. Ses yok. O yüzden öyle zart diye bitirmek zorunda kaldık. Buradan da herkesten özür dileriz.
Herkesten özür dileriz.
155 kişiden böyle bir talihsizlik yaşadık.
Teşekkür ederiz.
İşte bence gereğinden fazla konuştuk. Bence yeter. Ben hoşça kal falan demek istemiyorum. Bittiğini haber verelim. Yani tabii ki hoş kalın yani. Hoşça kalın.
Yani o bizi ilgilendirmez.
Şu anda bitiriyoruz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Sonra aman efendim zart diye bitti. Enteresan sesler geldi bir anda önüme, ödüm koptu gibi şeyler olmasın. Biraz daha sakin bitirebilirmişsin bu arada.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Sonra görüşürüz bir ara.
Bugünlük de bu kadar. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Desteklerinizi esirgemeyin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
She's a